Şimdi ikili sayılarda çıkartma işlemine bir bakalım. İkili sayılarda çıkartma işleminde atıyorum önce onluk tabandaki bizim bildiğimiz temel mantıktaki karşılıklarına bir bakalım. Atıyorum 19'dan 12'yi çıkarttığımız zaman bizim onluk tabandaki karşılığımız ne buluyoruz? Pozitif bir sonuç buluyoruz değil mi? 7 gibi bir pozitif sonuç. Veya 25'ten 35'i çıkarttığımız zaman burada da bulduğumuz sonuç 10 ama cevabımız küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarttığım için cevabımız eksi 10 çıkacak. Şimdi ikilik tabanda bu işlemleri yapmak için de bunların teknikleri var. Şimdi normal yollu bir hatta burada gösterdiğimiz sayıları doğrudan işlemini yapalım. 19'dan 12'yi çıkartalım. Sonra 25'ten 35'i çıkartalım. Şimdi geliyorum. Önce şunu yapıyorum. 19'u yazmak için 16 artı 3. Yani 16, 8, 4, 2, 1. 16, 2 daha 18, 1 daha 19. 12'yi yazıyorum. 12'yi. 12'de 8 artı 4. 8, 4 daha 12. Diğerlerine 0 koyuyorum. Şimdi bunu çıkartacağım. Şimdi bu işlemi yaparken hatta 25 eksi 35'i şöyle ayrı bir yere yazayım ki 25, 35'i ayrı yere yazayım. Eksi 10 çıktığını buradan görelim. Şunu ikiye ayırayım. Şimdi biz çıkarma işleminde ilk yöntemimiz tümleyen yöntemini de kullanacağız. Bunu aynen yazıyorum. 1, 0, 0, 1, 1. Diğerini ters çeviriyorum. 1'e göre tümleyenini alıyorum. Yani birleri 0, sıfırları 1 yapıyorum. Şunlar 0, 0, 1, 1. Bunu artık topluyorum. Toplamaya geçtim. Şimdi normal toplama işlemi yapacağım. 1 artı 1, 0, eldesi buraya geldi. 1 artı 1, 0, 0 artı 1, yani 1 artı 1, 0, hemen eldesini yazdım. 0 artı 1, 1. Sonra bu 1 doğrudan aşağıya yazılır. Bu 0 aşağıya yazılır. Bu 1 buraya yazıldı. Şimdi bulduğumuz sonuca bir bakalım. 1, 2, 4, 8, 16. Şimdi bulduğumuz sonuçta çıkartmada şöyle bir nüans var. En solunda, en sol tarafında elde olarak veya en solda bir 1 varsa bunu getiriyoruz. Ben farklı bir kaleme geçeyim. Onu o şekilde devam edelim. Bu 1'i alıyoruz.
Buranın altına toplam olarak ekliyoruz. O 1'i aldım, aşağıya taşıdım. 1 ile topluyorum. 0 artı 1, 1. Bu 1'i kendisine aldım. Bu 1'i kendisine aldım. Bu 0 zaten aşağı indi. Bakın bulduğumuz sonuç kaç? 1, 2, 4, 8, 4. 2 daha 6, 1 daha 7. Yani 7 sonucunu bulmuş olduk. Bu pozitifteki karşılığı. Pozitif sayılarda, yani cevap pozitif çıkıyorsa bu şekilde yapıyoruz. En solda bir tane 1 kalıyorsa onu gelip aşağıya toplama yapıyoruz. Bulduğumuz direkt sonuç. Şimdi gelelim küçük sayıdan büyük sayıyı çıkartırken nasıl hareket ediyoruz? Aynı şekilde yazalım. 25 sayısını yazmak için hemen ikili tabanda 25 sayısını nasıl yazacağımızı düşünelim. 16 artı 8, 24, bir daha 25. Dolayısıyla 16 artı 8, 4, 2, 1. 16 artı 8, 24, 1 daha 25. Şimdi 35'i yazalım. 35 için ne yapacağız? 32 artı 3 diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Buraya 32, 16, 8, 4, 3 daha 32, 3 daha 35. Şurada bir sıfır varmış gibi düşünebilirsiniz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Normal şuraya kadar, yani kırmızı morla yazdığım yere kadar aynı şekilde yapıyorum. Şunu aynen alıyorum, aşağıya yazıyorum. Şöyle biraz daha aşağıya alayım. Bunu aynen getiriyorum buraya. 0, 1, 1, 0, 0, 1. Diğerini şöyle başka bir kalem alayım. Diğerini yine 1'e göre tümleyenini alarak tersleyerek yazıyorum. Burada 1 vardı ya. Burada artık 0, 1, 1, 1, 0, 0. Artık toplama yapacağım. Şurası 0'dı. Bakıyorum 1, 0, 1, 1, 1 daha 0 eldesini buraya yazdım. 1, 1 daha 0, 0 artı 1, 1. Bu 1, 1 daha 0'ın eldesi vardı burada. Bu 1'i de olduğu gibi yazıyorum. Bakın şimdi en solda bir birimiz oluştu mu? Şöyle yapalım. Cevabımız eksi 10 çıkacaktı değil mi? En solda bir 1 oluştu mu? Oluştu değil mi? Bu 1'i alıyorum. Farklı bir kaleme geçiyorum. Bu 1'i alıyorum.
Özür dilerim, özür dilerim. Şöyle diğer yöntemi gösteriyorduk ya. Heh. Şimdi ilk yöntemden farklı olarak, ilk yöntemde normal toplama yaptığımız zaman 1 oluşuyordu ya. Burada şurada normal sayıyı bulduk. En solda bir tane boşta hiçbir elde oluşmadı. Yani en solda o bir kendiliğinden gelen bir. En solda kendinin eldenin biri değil o. Dolayısıyla bunu doğrudan ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğiniz zaman 0, 0, 1, 0, 1, 0. Bunu ikilik tabanda bulduğunuz zaman 1, 2, 4, 8, 8, 2 daha 10, eksi 10. Şimdi ilk çıkarma işleminde burada doğrudan en solda bir tane birimiz boşta olduğu için onu üzerine topladık. Ama burada yine normal bir toplama olduğu için aşağıda 1 artı 0 dediğimiz için onu tekrar altına toplama yapmıyoruz. Bulduğumuz sonucu ters çevirdiğimiz zaman 1'e göre tümleyeni çevirdiğimiz zaman sonuç negatif çıktı diyebiliriz. Bir tane daha örnek yapalım. Çıkarma çünkü oturması, yani en azından negatif sayılarda oturması biraz daha zor. Hemen bir tane sayı uyduralım. 12 eksi 8. 8 eksi 12. 8 12'den çıkartalım. 8 4 daha 12. 8 4 daha 12'den çıkartalım. Burası 8, burası 12. Burayı aynen yazıyorum. Burayı ters çevirip yazıyorum. 0, 0, 1, 1. Şimdi toplamaya geçiyorum. 0 artı 1, 1. 1 artı 0, 1. 0 artı 0, 0. 1 artı 0, 1. Dolayısıyla bulduğum sonuç kaç? Herhangi bir elde var mı sol tarafında? Yok değil mi? Herhangi bir eldemiz yok. Dolayısıyla burada bulduğumuz sonucu ters çeviriyoruz. Ben ne bulmam gerekiyor? 8'den 12'yi çıkarttığım zaman 4 bulmam gerekiyor değil mi? Bakın normal toplama yaptığımda herhangi bir elde oluştu mu? Yani en sola bir tane elde attık mı? Hayır. Dolayısıyla bunu olduğu gibi ters çevirdiğinizde, bunu tersine çevirdiğinizde 0, 1, 0, 0, 1, 2, 4, 8, bu 4 yapar. Ama dediğim gibi en solda tek bir 1 kalıp onu aşağıya yazmadığım için cevabımız eksi 4'tür. Bir tane daha çözelim.
Basit örnekler olsun ki iyice anlayalım diye. Atıyorum 15'ten 19'u çıkartalım. 15 için 8 artı 4 hepsi 1. 1, 1, 1, 1. Hepsi 1. 15'ten 19'u çıkartacağız. 16 artı 3. 16 burada 0, 0, 0, pardon, şurası 1 olacak. 1, 1. 16 artı 3. Şurada da bir 0 varmış gibi düşünebiliriz. Tamam. 15'ten 19'u çıkartıyorum. 15'ten 19'u çıkarttığım zaman eksi 4 bulmam gerekiyor. Bunu aynen yazıyorum. 0, 1, 1, 1, 1. Aşağıyı ters çeviriyorum ve toplama işlemi yapıyorum. 0, 1, 1, 0, 0. Şimdi toplama işlemi yapıyorum. 1 artı 0, 1. 1 artı 0, 1. 1 artı 1, 0. Hemen eldesini yazıyorum. 1 artı 1, 0. 0 artı 1, 1. Hemen eldesini yazıyorum. Bu biri de 1 artı 0, 1. En solda bir tane 1 oluştu mu? Eldeden dolayı hayır. Oluşmadı. Kendiliğinden gelen bu 1. Dolayısıyla bunu hemen terse çevirdiğiniz zaman şöyle terse çevirdiğimiz zaman 0, 0, 1, 0, 0. Bulduğumuz 4 cevabı eksi 4 olduğunu buradan anlıyoruz. Ters çeviriyoruz. Diğer çıkarma yöntemimizi de tamamladık. Çıkarma da bu şekildeydi.